Gallup Araştırma Şirketi dini kimlikleri olmayan Amerikalılara ilişkin bir rapor yayınladı. Raporda inancına bağlı olmayan Amerikalılar azalıyor.
Gallup tarafından yapılan bir araştırmaya göre dine bağlı olmayan Amerikalıların nüfus artış hızı yavaşlıyor. Gallup şirketinden Frank Newport, dini kimlikleri olmayan Amerikalılara ilişkin raporu yayınladı. Newport, herhangi bir dini benimsemeyen kişilerin nüfusunun yüzde yirmiye kadar yükselmesine rağmen bu büyümenin iki bin on yediden bu yana durağan olduğunu belirtti. Newport, ankete katılan Amerikalıların yaklaşık yüzde yirmisinin dini bir kimlikleri olmadığını belirterek, ancak önceki yıllarda yaşanan artışları artık görmüyoruz dedi ve dini kimlikleri olmayanlar hakkında çeşitli makalenin, araştırmanın ve kaynağın mevcut olduğunu dile getirdi. Newport, herhangi bir dine bağlı olmayan Amerikalıların büyümesinde belirgin bir düşüş yaşandığını fark eden ilk kişi değil. Washington College Halkla İlişkiler Profesörü olan Melissa Deckman, Şubat iki bin yirmi raporunda konuya değindi. Deckman, bin dokuz yüz seksen bir bin dokuz yüz doksan altı yılları arasında doğan Amerikalılarla bin dokuz yüz doksan altıdan sonra doğan Amerikalılar arasında dine bağlılık açısından benzerlik olduğunu fark etti. Deckman, dini değerlere bağlılık konusundaki araştırmada Z kuşağı üyelerinin Y kuşağına benzer olduğunu açıkladı. Rapor, iki bin yirmi yılı boyunca yaklaşık elli bin üç yüz Amerikalıyla yapılan telefon görüşmelerine göre hazırlandı. iki bin yirmi bir raporuna göre iki bin on sekizde Amerikalıların yüzde yirmi beş nokta beşi dine bağlı olmadıklarını belirtirken, bu oran iki bin on dokuzda yüzde yirmi dörde ve iki bin yirmide yüzde yirmi üç virgül üçe geriledi. Ayrıca on sekiz yirmi dokuz yaş arasındaki kişiler arasında herhangi bir dine bağlı olmayanların oranı iki bin on sekizde yüzde otuz sekiz iken iki bin yirmide yüzde otuz altıya geriledi.